Burak Sarıtiken, Mustafa Güneş, ben Derbeder, Biraz Platonik Aşkın Memleketi, biraz Gaziantep, biz her zaman buradayız. Hadi çek baba çek. Derbeder Araba Sıra farkıyla. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Eyvallah.
Turnam git yâre.
Turnam git Sümeyye yâre de, o seni sevmemiş. Turnam git o Sümeyye yâre de, senle gönül eylemiş. Peki sen çok severken o başka birini severmiş. Turnam Sümeyye yâre sevdiğimi bilmesin söyleme. Peki sen severken o başka severmiş. Turnam Sümeyye yâri çok sevdiğimi bilmesin söyleme. Her gece ağladığımı, o Sümeyye için yandığımı, o Sümeyye için defalarca öldüğümü bilmesin söyleme. Bilmesin Sümeyye'ye söyleme. Ne olur söyleme. Her gece ağladığımı, o Sümeyye için yandığımı, Sümeyye için defalarca öldüğümü bilmesin söyleme. Bilmesin Sümeyye söyleme. Ne olur söyleme. Turnam Sümeyye'yi çok sevdiğimi, her gün onun için bir fincan kahveyi viski gibi içtiğimi o Sümeyye yâre söyleme. Söyleme, sevdam gizli kalsın. Söyleme, Sümeyye'ye olan aşkım gizli kalsın. Hiçbir şey söyleme. Sus, bu yaram kapansın artık. Sümeyye için intihar etmek istediğimi Sümeyye yâre söyleme. Sümeyye anlamaz. Aşktan sevgiden Sümeyye anlamaz. Sümeyye'nin aşkı da sevdası da yere bassın. Sümeyye için her gece uykusuz kaldığımı söyleme.
Turnam git yâre.
Turnam git Sümeyye yâre de sözler yalanmış. Turnam git ona de Sümeyye yâre de gözyaşı yalanmış.
Turnam git ona de.
Turnam git ona de sevdası alaymış. Sakın çok sevdiğimi bilmesin söyleme.
Turnam git ona.
Turnam git Sümeyye yâre de sevdası alaymış. Sakın Sümeyye'yi çok sevdiğimi bilmesin söyleme.
Her gece kahveyi viski gibi içtiğimi, onun için Sümeyya için bittiğimi, ama Sümeyya'yı çok sevdiğimi bilmesin söyleme. Bilmesin söyleme. Ne olur söyleme. Her gece kahveyi viski gibi içtiğimi, Sümeyya için bittiğimi, ama Sümeyya'yı çok sevdiğimi bilmesin söyleme. Bilmesin Sümeyya'ya söyleme. Ne olur söyleme. Her gece kahveyi viski gibi içtiğimi, ama onun için Sümeyya için bittiğimi, Sümeyya'yı çok sevdiğimi bilmesin Sümeyya'ya söyleme. Bilmesin Sümeyya'ya söyleme. Ne olur söyleme. Her gün kahveyi viski gibi içtiğimi, Sümeyya için bittiğimi, ama Sümeyya'yı hala çok sevdiğimi bilmesin söyleme. Bilmesin Sümeyya'ya söyleme, ne olur söyleme.